Kahvaltıya yeni bir soluk getireceğiz. O kadar lezzetli ki neredeyse her gün yapıyorum. Tarifimiz için 4 dilim ekmeğe ihtiyacımız olacak. Ekmeklerin kenarlarını bıçakla kesip ayıracağım. Şimdi bir merdane ile her bir dilimi güzelce yoğuracağım. Ve sonra her bir dilim ekmeğin üstüne bir dilim kaşar peyniri koyacağım. Tarifin keyfini çıkarın. Ayrıca size tariflerimi takip ettiğiniz için teşekkür edebilmem için bizi nereden izlediğinizi söylerseniz çok sevinirim. 4 adet sosise de ihtiyacımız olacak. Her bir sosisi ekmek dilimlerinin içine koyup yuvarlayarak rulo yapacağım. Bir kaseye 2 yumurta, bir tutam tuz, bir tutam karabiber ve 30 mililitre süt ekleyip bu malzemeleri güzelce karıştıracağım. Gerçekten de bu tarif hem çok basit hem de yapması çok kolay. Siz de evde deneyin ve sonra nasıl olduğunu bana anlatmayı unutmayın. Şimdi tüm sosisli ruloları yumurta karışımının içine koyacağım. Devamında bir tavaya bir yemek kaşığı margarin ekleyip erimesini bekleyeceğim. Sonrasında ruloları kızarması için tavaya alacağım. Videoyu buraya kadar izlediyseniz bu tarifi beğendiniz demektir. O zaman videoyu beğenip yorumlara sosisi çok severim yazmayı unutmayın. Ruloların bir tarafı kızardığında diğer taraflarını da kızartacağım. Ve tarifimiz hazır. Geriye sadece afiyetle yemesi kaldı. Umarım tarifi beğendiniz. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.